Familia es todo. Benim ekip Vito'da Vito peşinde sivil ekip Oto Plata, o plomo, çanta Prada İtaliano. Yeter tek bir alo, yeter adım. Era yedi kapon, planladım adım adım. Amo ala amo, şakayı bırakın. Senin silahın ateşler anca ucunu sigaramın dumanlanayım. Yüz dolar cebimden çıktı dedi abi yuvarlanayım. İki sene önce sabah yedide sayım. Bu sene sesinirleri era yediye bayım. Bir, bir numarayım. dokuz beş hareket, emanet beş adet. dokuz beş vardı ya.
Döndük bir el daha, Cinderella ettin beddua bana. Mini catlar en üst katta, her gün hatta evet. Kalır yarım kadehler gece sonunda bir görünsen bana.